Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte bıldırcın bakımı ile ilgili bilgi paylaşacağım. Yavru bıldırcınlar hakkında şunu diyebilirim ki yavru bıldırcınlar ilk bir hafta, ilk bir hafta kapalı bir kutuda ampul ışığında büyümesi lazım. Çünkü bu hayvanlar üşümemesi, sıcak durması lazım. Ampul serildiği zaman da bu böyle bir şey olabilir. Altına e, pek e, kağıt rulo sarıyorlar. Yani kağıt havlu. Çünkü ayakları kaymasın diye. E, biraz daha büyüdüğü zaman böyle bir şey bıldırcınlar şöyle bir hafta on beş günlük oldu o zamanlar e, bu gösterdiklerimi yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle öncelikle talaş koyacağız. Talaşımızı alalım. Çünkü sıcak kalmaları için biraz talaş koyacağız altlarına. Hem de ıslanıp hasta olmamaları için, yattıkları zaman sıcak olsun diye biraz talaş eklemesi yapıyoruz. Bu hayvanlar eşelemeyi hem de sevdiği için biraz daha doğal ortamına yakın yapmaya çalışıyoruz. Ben normalde benim bıldırcınlarım yirmi bir yirmi iki günlük bıldırcınlar. Altına toprak da döküyorum. Hatta birazdan göstereceğim. Toprak döktüğüm zaman eşeliyorlar, etrafa döküyorlar. Bunun içinde, bunun etrafına e, kuş kafeslerinde olduğu gibi bir tülbent gibi bir şey örtmemiz lazım. İlk olarak şimdi altını serdik. Şimdi ısınma problemini çözdüğümüze göre ve e, bu bıldırcınlar ilk doğduklarında suluk en önemli husus. Şimdi suluğu nasıl tercih etmeliyiz? Suluk muhabbet kuşu papağan suluğu olmalı. Neden? Bu hayvanlar üstlerine dökebilir. Bu hayvanlar içine düşüyorlar bu suların. İçine düşmemeleri için, içine düştükleri zaman da kurusalar bile hasta oluyorlar, ölüyorlar. Şimdi içine düşmemeleri için bu tarz suluklar kullanmalıyız. Böyle çaydan, çay bardağı altlığına su konulması yanlış bir kere. Çünkü orada da içine düşebilir. Kimisi böyle e, alıyor ara ara e, içine koymuyor suyu, saat başı saat başı kendisi veriyor. Bu sefer de hayvan çok fazla içerek e, kursağını suyla dolduruyor ve yine ölüyor, zayiat oluyor. Suluk bu şekilde olmalı. Alta talaş serdik, sıra yemlikte. Şimdi yemlik olarak ilk bir hafta o kağıt peçetenin üstüne atıyorsunuz yemi. Çünkü yem bulmakta zorluk çekebilir yavru bıldırcınlar. İlk bir haftayı geçtiğimiz zaman bunu kendim yaptım. Bu da Şeyi, ızgarası. Bu ızgara ne diye sorarsanız yemi koyduğumda bu bıldırcınlar eşelemeyi çok seviyor. Bu yüzden yemi koyduğumda bu üstte böyle duracak. Eşelemeye çalıştıkları zaman da tahtaya denk gelecek ayakları. Yemi dökemeyecekler. Kendilerine de bir zarar gelmeyecek. Çünkü demirleri altlarına büktüm. Şimdi biraz da yem koyalım. Biraz da heh, yemlere geldik. Evet, ezan durdu. Şimdi e, nerede kalmıştık? Yem olarak da görüyorsunuz. Odaklasın. Civciv büyütme yemi, toz yem. Yani toz, tozun biraz daha böyle parçacıklı hali. Bütün şeylerde, bu yemcilerde bulabilirsiniz. Civciv zaten bıldırcın civcivi demenize gerek yok. Civciv büyütme yemi dediğiniz zaman, evet, bıldırcının sesini duyabiliyorsunuz. Dediğiniz zaman civciv büyütme yemi, bu yemi size direkt verirler zaten. Bunlardan koyuyoruz yaptığımız yemliğe. Biraz koyalım. Koyduk. Koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar en sonda bunu bunu bunun üstüne koyuyoruz. Böylece bu hayvan böyle eşelediği zaman ayakları tahtaya geliyor ve yemi dökemiyor. Bu yüzden de maliyet olarak çok bir zarara girmiş olamıyoruz. Bunu da böyle yan koyuyoruz. Ben yan koymayı tercih ediyorum, yoksa sığmıyor. Biraz böyle eşiyorum ki boyları eşit olsun. Yemlikle biraz yüksek yemliyim. Şöyle yapayım. Evet. Şimdi yemi de çözdüğümüze göre arkadaşlar ilk bir hafta dedik. İlk bir hafta bıldırcınların sularına birer damla pekmez katıyorsunuz. Ve bir hafta mısır unu, bir iki gün, birkaç gün mısır unu yediriyorsunuz. Çünkü doğduğunda bağırsaklarının temizlenmesi için. Şimdi yaptık. Ee, bıldırcınlarımızı bir koyalım isterseniz. Arkadaşlar illaki böyle bir e, tavşan kafesi herhalde. Bu tavşan kafesine gerek yok. Görüyorsunuz. Bu tahta, bunu da ben yaptım. Şu an bıldırcınlar bunun içinde. Gördüğünüz gibi. Yani maliyet olarak buna hiç gerek yok. Çok da gerek yok. Bende vardı. Kullandım. Şimdi bıldırcın bıldırcınlarımızı alalım içine şu anda.
İlk bıldırcınımız dişi bir bıldırcın. Size cinsiyeti de söyleyeyim. Cinsiyet şöyle ki, şu tam dur göğüs kısmı netlesin. Şu tam göğüs kısmı böyle benek benek çil çil olduğu zaman dişi oluyor. Şöyle bırakalım kuşumuzu içine. Evet, bu da dişi bir hayvan. Çünkü göğsü çil çil. Bunu da atalım hemen içine, görüyorsunuz. Zaten hemen yem yemeye başladılar yemliğimizden. Evet arkadaşlar, erkek bu. Görüyorsunuz göğüsten zaten farkı. Şöyle bir karşılaştıralım bir dakika. Göğüs farkını gördünüz, bu erkek. Netle. Bu da dişimiz. Hemen içine katalım. Evet, bu da bir dişi. Bu da bir dişi hayvanımız. Bunu da içine koyalım. Evet arkadaşlar, yani bu, evet şimdi bak. Gördüğünüz gibi dişinin birisi te, e, yaptığımız yeminin içine girdi. E, şimdi bu hayvanlar yerken eşelemeyi de çok seven hayvanlar. Bakın şu an eşelemeye çalıştı şuradaki bıldırcınımız. Ama ta ayağı tahtaya geldiği için yemi dışarı dökemedi gördüğünüz gibi. Bakın dökemiyor yemi. Yani bu e, maliyet olarak çok önemli. Gördüğünüz gibi. Bakın dökemiyor şu an ayağı tahtaya geldiği için. Yani her şeyi kendiniz yapabilirsiniz. Hiçbir şey dışarıdan almanıza gerek yok. Bıldırcınlarımızı görüyorsunuz. Artık bundan sonra an beyan e, video çekeceğim bıldırcınlar hakkında. Gördüğünüz gibi burada üç dişi bir erkek bıldırcınımız var. Bunlar bunlar şu an e, yirmi iki veya yirmi bir günlük. E, bildiğiniz gibi bıldırcınlar kırk beş veya elli gün arasında yumurtlamaya başlıyorlar. Ömürleri de ortalama iki sene. Yani böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bakın yemiyor şu anda. Bak eşelemeye çalışıyor ve ayağı tahtaya geliyor. Yani bunu yapabilirsiniz. Hiçbir şey soru sıkıntısı yok. Bakın arkadaşlar, bu mesela, bunu da ben yaptım. Yani yapa çok zor bir şey değil bunları yapması. Kendinize güvenin birazcık ve biraz uğraşmayı deneyin. Bilgisayar oyunlardan başınızı kaldırın. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bunlar eşelemeyi seven hayvanlar.
Şey, bir tane kıyafet. Bunu, e, bunu şu şekilde şöyle geçiriyorum alttan. Kuş kafesi tülü gibi. Tül gibi alttan geçirdiğim zaman da e, döktükleri zaman bile tüle değip dışarı çıkmıyorlar. Takıp geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taktım gördüğünüz gibi. Şu an o, bunlar yirmi bir günlük olmasına rağmen ben akşamları şöyle çekiyorum. Yani rüzgar falan. Bu şekilde bıldırcınlarımıza bakabiliriz. Yani yapılan yanlışlar, çay, çay bardağı altlığında su verilmesi yanlış bir kere. Direkt yemi vermek yanlış, ızgarasız. Izgara olduğu zaman yemi dökemiyor. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Böyle videoları artık yani başlamayı düşünüyorum. Sizin fikirlerinizi alabilir, sizin fikirleriniz doğrultusunda ben bir şeyler yapmak istiyorum. Video izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüyorsunuz şu an toprakta sinir streslerini atıyorlar. Keyif yapıyorlar güneşte. Ya bu toprak olayı.